Bugün sizlerle birlikte Minecraft acayip güzel bir oyun. Siz de indirin. Ben çok seviyorum. Gene çekmiyor. Video çekince hep öyle oluyor. Siz gelince yani. Sevmiyor insan. Her neyse arkadaşlar. Burada benim böyle kutum var. Sürpriz kutum var. Bunu mağazadan alabiliyorsunuz. Sonracığıma bak şuradan satın alabiliyorsunuz. Çok basit. Yani arkadaşları buradan görebilirsin. Benim adım Hafize. Ben bir tek kendi ismimi olarak koydum. Hafsa'yı Hafize'ye döndürdüm. Arkadaşlar böyle taştan bir şato gibi bir şey yaptım. Üst katı var. Ondan sonra alt katı var. Alt katına daha çok bir şey yapmadım. Arkadaşlar eğer hediye kutu çıkarsa size gösteririm. Sürpriz kutu yani. Arkadaşlar bunlar kırılmıyor ya. Kırılmıyor. Arkadaşlar aha buldum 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 bulamamış. Rengi böyle sarı oluyor. Şuradan görebilecek miyim acaba? Arkadaşlar bu niye mi var? Evi kaybetmemek için. Evi kaybedersem bir daha bu alana gelemem. Ben yaptım. Bu kadar büyük bir şehri kardeşlerimle ben yaptım. Bakın hatta şurada çok eğlenceli bir kayıt var. Oradan kayıyorum. Arkadaşlar bayağı yüksek yani şu an. Tamam şimdi kayabilirim. Woohoo. Birazcık yavaş. Mesela şöyle şöyle göstereyim. Burada papatyalarım var. Onları bahçeye dikecektim. Hazır. Sizde de dikebilirim. Şimdi arkadaşlar birazcık uykum var. Yani nasıl desem. Uykulu uykulu video çekiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar at var. Atın üzerine binebiliyorsun. Çok güzel. Oh, bu at birazcık hızlıymış.
Neyse, bazen sizi indiriyor. Nasıl mı iniliyor? Ben daha yeni öğrendim. Şuna iki defa basıyorsun. İki defa normal açtığında şurada basarsan yavaş bir basarsan yine düzeliyor. Ben yanlışlıkla bazen iki defa basıp yanlışlıkla ama nasıl oluyorsa böyle düzeltememiştim, sonra öğrendim. Aha, şans bloğu arkadaşlar. Biz ona şans bloğu diyoruz. Bakın burada şans bloğu oluyor. Uzaktan diyorum. Şöyle gidelim. Bakalım. İksir çıktı arkadaşlar. Sumo iksir. Bakın bir tane daha iksirim vardı. Böyle bir iksirim var. Bayağı güzel bir oyun. Şimdi bakın mesela şöyle diyelim. İksirimiz de çok oldu bura. O zaman takip ediyorsunuz. Gidebilirsiniz. Bence çok güzel. Ben bayıldım. Gayet güzel bir şey. Şimdi şuraları birazcık papatya. Şimdi arkadaşlar güneş nereden geliyorsa oraya bakıyorlar. Bakın hepsi o taraf. Bilmiyorum. Çok güzeller arkadaşlar. Ay çiçekleri. Papatya demişim işte. Onları papatya mı deniliyor? Ay çiçekleri çok güzel. Ben çok beğendim. Arkadaşlar gayet güzel bence oyun. Siz de indirip deneyebilirsiniz. Şimdi şurası böyle bir görüntü oldu. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar çok güzel şeyler çıkabiliyor. Mesela çakmak buradan çıktı bana. Şu uzaktan ne kadar uzaktan kırabilirsek. Evet çıktı arkadaşlar. Bu bizim şeylerimizi dolduruyor. Bak şurada iki tane var. Zaten bir tanesini yesek hepsi doluyor arkadaşlar. Bir de normal et yesek tam oluyor. Ama yok. Neyse. Şundan yiyeyim. Tamam. Hızlıca koşa koşa koşa. Arkadaşlar istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bence çok güzel bir oyun.
Arkadaşlar burada tabii ki bizim olmayan yarım kalan bir tane köşemiz. Bak buraya inek almıştım marketten. Şuradan. Sonra aldım. Yumurtasını buraya kırdım, koydum. Bak şuraları kırıktı şöyle şuraları. Onları kapatmayı unutmuşum. Sonra dışarıya doğru çıktı. Engelleyemedim. En sonunda vurup vurup bak şu şekilde vurdum. Ya. Şu karakter gidiyor. Karakter gidiyor. En sonunda öldü. Aa, bu da öldü. Arkadaşlar bunu hiç sevmiyorum. Neyse normal etimizi yiyelim. Ay yanlışlıkla. Aa, üst delik. Ben de niye delik diyorum burası. Arkadaşlar evi göstermiş miydim? Çünkü çok gösterilecek yer var yani. Burayı göstermiştim galiba. Bu arada bir sandığı da var. Mesela Enes'in sandığı. Hiçbir şey almam. Meryem'in sandığında bir sürü kılıç var. Ondan da almayacağım. Arkadaşlar Zeynep'in bomboş. Benim tabii ki kılıçlarım, her şeyim dolu. Bu arada arkadaşlar bunu alıp bir şey kırınca da süresi bitiyor. Onunla bir tek bir şey öldü. Pandaya bak. Takla atıyor. Çok çok komik oldu. Çok komik oldu. Çok komik oldu. Çok vuruyor. Burada. Bam bak. Bam bak. Bana şöyle iyi bak. Aa şöyle de. Arkadaşlar istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bence daha gösterecek bir şeyim kaldı mı arkadaşlar? Yani bütün her şeyi gösterdim. Çok da iyi bir oyun. Yani online olduğundan dolayı arkadaş olabiliyorsun. Sohbet edebiliyorsun.
Evet. Buradan yazıyorsun. Buradan sana ne yazıldığını bakıyorsun. Ondan sonracığıma ne bileyim buradan şey mesela ışınlanmak için yer var. Işınlanabiliyorsun eve. Arkadaşlar akşam olabiliyor. Ama ben akşam olmayanı seçmişim. Neyse arkadaşlar, bence bu kadar yeter. Ben yatağıma yatıp dinleneyim. Kapıları kapatmıyorum çünkü insan gelmediğinden. Eğer insan gelseydi kilitlerdim yani. Burası normalde benim yatağım. Yanlışına yaptım. Videoyu başlatmadan önce aç. Ha bak bu benim, birisi benim yatağıma giremiyor. İlla ki burayı kırması gerekiyor. Ya kırması gerekiyor ama ben bunu kıyamam. Kaç tane çıkacak? 4 tane çıkarmış. Büyümeye başlamış ya arkadaşlar. Biz daha varken yoktu o kadar. Neyse arkadaşlar. Bir şey daha göstereyim. Buna basarsanız kendinizi görebiliyorsunuz ama kapalı alandayım. Bu da yüzünüzü gösteriyor. Bu da normal. Ben bu şekilde daha tercih ediyorum. Güzel. Burada insanlar var. Ararsan çıkıyor. Mesela Mary. Mary. Merica. Merica çıkıyor. Mary. Mary de kuzenimin adı. Enes'in adı da Muhammed. Bakalım Muhammed yazınca çıkacak mı? Muhammed. Çıkmadı. Niye böyle arkadaşlar bilmiyorum ama olmamızı bakın normalde video çekmiyordum. Yani çektim. İzlersiniz umarım. Ben en abone seçiyorum. Abone olun. Ben ne işe yarıyor bilmiyorum. Daha çocuğum. Yani plaket gelse ne olur? Yani hiçbir şey değişmez hayatımda. Akıl. Akıl da daha önemli. Neyse arkadaşlar. Yani 3 dakikada şurada konuşuyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu kadar diyeceklerim. Bye.